Bir kadının isteklerini anlamak, samimi yaşamınızı dönüştürebilecek bir beceridir ve bugün, birçok erkeğin bilmediği içgörüleri öğrenerek bir kadını gerçekten tatmin etmenin yollarını keşfedeceksiniz. Bu videoda, kadınların vajinasını en iyi şekilde öpme yolları dahil olmak üzere en etkili zevk verme yöntemlerini inceleyeceksiniz. Bu konu sık sık hayal kırıklığına yol açmaktadır. Ancak, kadın psikolojisine dayalı pratik ipuçlarıyla, sevdiğiniz kadınla daha derin ve daha tatmin edici bir bağlantı kurmanın yollarını keşfedeceksiniz. Başlamadan önce, elli yaş üstü bireyler için ilişkiler ve cinsellik üzerine pek çok tavsiye ve ipucu sunan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Amacımız, size sevgi ve anlayış dolu bir yaşam sürmenizde yardımcı olmaktır. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin ve değerli içeriklerimizi kaçırmamak için abone ol düğmesine tıklayın. Hadi, yaygın bir kafa karışıklığını ele alarak başlayalım. G noktasının gizemi. İyi bilinen bir kavram olmasına rağmen, tüm kadınlar bunu aynı şekilde deneyimlememektedir. Bu da işleri daha da karmaşık hale getirmektedir. G noktası her kadında farklı pozisyonlarda bulunabilir. Bu da her seferinde benzersiz bir deneyim yaratır. İlginç bir şekilde, kadınların yüzde doksan yedisinden fazlası boynun son derece erotik bir bölge olduğunu düşünmektedir ve önemli bir yüzdelik dilim sadece meme uyarımı ile orgazm olabilmektedir. Fanteziler söz konusu olduğunda, hem erkekler hem de kadınlar benzer fantezileri paylaşır ve oral seks en yaygın olandır. Kadın orgazmının süresinin üç ila elli bir saniye arasında değişebileceğini biliyor muydunuz? Ayrıca, bazı kadınlar orgazmın farklı bir hali olan anaharsis yaşayabilirler. Oral seksten bahsetmişken, sıkça sorulan bir soru da bir kadının vajinasını en iyi nasıl öpebileceğinizdir. Cevap değişebilir. Ancak yardımcı olabilecek birkaç ipucu şunlardır. İlk olarak, yavaş gitmek ve onun tepkilerini dikkatle gözlemlemek çok önemlidir. Klitoris inanılmaz derecede hassas bir bölgedir ve yaklaşık sekiz bin sinir ucu barındırır. Bu da penisin iki katıdır. Bu nedenle nazikçe başlamak ve yoğunluğu kademeli olarak artırmak çok keyifli olabilir. Dil ile yalayıp emme ve dairesel hareketler yapma gibi teknikler birçok kadın tarafından sevilmektedir. Unutmayın, iletişim anahtardır. Onun neyi sevdiğini sorun ve tercihlerine uyum sağlamaya hazır olun. Sadece yaklaşık yüzde on U cinsel ilişkiyle orgazma ulaşırken, yaklaşık yüzde otuz U hiç orgazm yaşamadığını bildirmektedir. Yaygın inancın aksine, derin penetrasyon her zaman daha iyi değildir. Birçok kadın, G noktasını daha etkili şekilde uyaran yüzeysel penetrasyonu tercih etmektedir ve stabil, uzun vadeli ilişkiler, aralıklı karşılaşmalara kıyasla daha sık orgazma yol açma eğilimindedir. Kadınlar ayrıca uyurken öpülmeyi sever ve fantezileri birlikte keşfetmek çiftleri daha da yakınlaştırır. Her bireyin nelerden hoşlandığını keşfetmek için açıkça tartışmak ve buluşmak esastır. Gerçekçi olmayan beden beklentileri özgüveni ve samimiyeti olumsuz etkileyebilir.
Bu yüzden birbirinizin bedenlerine saygı göstermek ve anlamak önemlidir. Klitoris, zevk için son derece hassas ve önemli bir alan olmaya devam ederken, meme bölgesi de son derece duyarlıdır. Rahatsızlığı önlemek için yüz kıllarını iyi bakımlı tutmak tavsiye edilir. YatakOdası, farklı vücut bölümlerinin uyum içinde çalıştığı bir alan olduğu için, fiziksel formda kalmak önemlidir. Kadınların spor yapan erkekleri daha çekici bulduğunu biliyor muydunuz? Mükemmel bir bedene sahip olmanıza gerek yok. Sadece fiziksel aktivite yapmanız bile zaten çekici kabul edilir. Ancak, CinselPozisyonlar konusunda iki kişiden üçü cinsel yaşamlarından memnun değildir. Bir popüler pozisyon, her iki partnerin de birbirine bakarak aynı anda oral seks yaptığı pozisyondur. Diğer popüler pozisyon ise köpek stili olup, kadın dört ayak üzerine geçer ve erkek arkadan penetre eder. Birçok erkek, penetrasyon derinliği nedeniyle bu pozisyonu tercih etmektedir. Özetle, her kadın benzersizdir ve zevk birçok farklı şekilde bulunabilir. Boyuna öpücük, memelere okşama veya fanteziler ve istekler hakkında açıkça konuşmak gibi. Birbirinizin tercihlerini anlamak ve saygı göstermek temeldir ve iyi uygulanmış oral seksin gücünü asla küçümsemeyin. Çünkü bu maksimum zevkin anahtarı olabilir. Testosteron, erkeklerde bulunan ve kadınları çeken bir hormondur. Doğal olarak cazip bir aroma sahiptir ve oldukça çekici olabilir. Bu kokuyu taklit eden bir parfüm kullanarak, aşırıya kaçmadan çekiciliğinizi ince ve etkili bir şekilde artırabilirsiniz. Araştırmalar, birbirine çok benzeyen çiftlerin birlikte kalma şansının daha düşük olduğunu göstermektedir. Muhtemelen farklı kişilikler ve ilgi alanları, ilişkiyi dinamik ve ilginç tutmaktadır. Ayrıca, kadınlar belirli yaşam evrelerinde, örneğin menopoz sırasında, daha fazla cinsel istek duyabilirler. Hormonal değişiklikler libidoyu artırabilir ve kadınların samimiyeti deneyimleme şeklini değiştirebilir. Fiziksel ve duygusal samimiyet zamanla gelişir ve çiftler yaşlandıkça ihtiyaçları ve istekleri de gelişmeye devam eder. Bu gelişen ihtiyaçları karşılamak için iletişimi açık tutmak çok önemlidir. Seks hakkında doğru bilgi edinmek kaygıyı azaltmaya ve cinsel sağlığı iyileştirmeye yardımcı olabilir. Bilgi güçtür. Kendi bedeninizi ve partnerinizin bedenini anlamak, cinsel memnuniyette büyük bir fark yaratabilir. İyi bir samimi ilişki, gerçekçi beklentiler ayarlamayı ve her iki taraf için de çözümler bulmayı içerir. Bu, her bireyin neyi sevdiğini konuşmak ve her iki tarafın da mutlu olması için uzlaşmaya istekli olmaktır. Sapioseksüel olmak, zekayı ve sağlıklı bir cinsel yaşamı değerli kılmak, aktif ve sağlıklı bir cinsel yaşam tarzıyla korunabilir veya hatta artırılabilir. Karet yöntemi, orgazma fazla odaklanmadan cinsel ilişki sırasında DuygusalBağ kurmaya odaklanır. Sevgi alışverişini ve duygusal bağlantıyı değerli kılarak samimi ve tatmin edici bir deneyim sunar. Kadınlar, kendilerine özen gösteren erkekleri takdir eder.
Bu yüzden iyi bir saç kesimi veya bakımlı bir sakal, kendinize değer verdiğinizi ve bıraktığınız izlenimle ilgilendiğinizi gösterir. Zor bir kadını kazanmaya çalışıyorsanız, diskret olmak doğrudan ve agresif bir yaklaşımdan daha çekici olabilir. Fanteziler, sağlıklı bir cinsel yaşamın parçasıdır ve mutlaka gerçekleştirmek istediğiniz anlamına gelmez. Bunlar, istekleri ve heyecanı güvenli ve oyunbaz bir şekilde keşfetmenin bir yoludur. Yenilik tanıtmak, yeni bir pozisyon denemek veya yeni bir senaryo keşfetmek gibi, ilgiyi yeniden canlandırabilir ve tutkuyu canlı tutabilir. Alevi canlı tutmak, yeni bir pozisyon veya senaryo denemek kadar basit olabilir. Aşk genellikle üç bileşenden oluşur: Samimiyet, tutku ve bağlılık. Bu unsurların farklı kombinasyonları çeşitli aşk türlerini yaratır ve bazı insanlar görünürde bir neden olmadan sürekli cinsel heyecan yaşayabilirler. Bu, libidolarının doğal bir parçası olabilir ve rahatsızlık yaratmadığı sürece endişe verici değildir. Son olarak, ilişkilerde nasıl davrandığınız aşk yaşamınızı önemli ölçüde etkileyebilir. Bazı insanlar güven, yakınlık ve bağlılık ararken, diğerleri incinme korkusuyla derin bir bağlılıktan kaçınabilirler. Kendi bağlanma stilinizi anlamak, ilişkilerinizi ve partnerinizle iletişiminizi geliştirmenize yardımcı olabilir. Yaşlılıkta bile aktif bir cinsel yaşam sürmenin mümkün olduğunu biliyor muydunuz? Yaş, cinsel memnuniyeti sınırlamamalıdır. Çünkü bazı kokular çekim için çok önemlidir ve belirli parfümler uyarılmayı artırabilir. Bazı bireyler şiddet içeren düşüncelerle uyarılma hissedebilirler. Ancak bu, bu düşünceleri eyleme geçirecekleri anlamına gelmez. İklim ve güneş ışığı da cinsel isteği etkiler. Sıcak mevsimlerde daha fazla aktivite artar. Müzik, çekimi ve duygusal bağlantıyı artırabilir ve bazı insanlar izleniyormuş gibi hissettiklerinde uyarılmakta zorlanabilirler. Bu da erkeklerde erektil disfonksiyona yol açabilir. Düzenli yoga pratiği, hem fiziksel hem de duygusal iyi oluşu destekleyerek cinsel fonksiyonu iyileştirebilir. Bu kapsamlı ipuçlarını takip ederek ve açık iletişimi sürdürerek samimi yaşamınızı geliştirebilir, partnerinizle daha güçlü bir bağ kurabilir ve tatmin edici ve doyurucu bir ilişki sürdürebilirsiniz. Unutmayın, her kadın benzersizdir ve onun ihtiyaçlarını ve isteklerini anlamak mutlu ve sağlıklı bir cinsel ilişkinin anahtarıdır. İlişkiler ve cinsellik üzerine daha fazla bilgilendirici video için kanalımıza abone olmayı unutmayın ve aşk yaşamınızı dönüştürebilecek tüm değerli bilgileri almak için videoyu sonuna kadar izleyin.